Dünyanın en yaşlısı 117 dedi. Japonya'da bir teyze, teyze diyorum Zuhal'cığım, şimdi ne diyeceğim alınacak belki, 117 yaşında. Bir yaşına daha girmiş. Soruyorlar ne oldu? Vallahi zaman diyor su gibi geçti diyor. Ne kullanmış sence bu yaşa kadar?
Vallahi bu kadar güzel her şeye cevap verebildiğine göre beyni oldukça sağlıklı olsa gerek. Beyin destek seti gibi bizim burada setimizin içerisinde çok önemli bitkiler var. Biz buna beyin destek seti diyoruz. Brain Care Drops diyoruz. Bitki öz sularından özel bir formülümüz var. Herhalde bu teyzemiz de bunlardan kullandı diye düşünüyorum.
Japonlar bitkileri çok seviyor ha.
Evet.
Öyle böyle değil. Yani Japonya'da 1987 yılına kadar kimyasal ilaç hiç kullanılmamış.
Ay ne güzel.
Yani şu batılıların o ağrı kesicileri, yok efendim antibiyotikleri, yok zartları zurtları girmemiş. Bugün Japonya'yı dünyanın en güçlü ülkelerinden biri yapan sır budur. Bizim gibi leblebi yutar gibi depresyon hapı yutmamışlar adamlar. Türkiye'de 20 milyon kişi sinir hapı kullanıyor. 20 milyon kişi. Ve bu gidişle daha da çok kullanacaklar gibi görünüyor. Tembellik beyni küçültüyor. Bilim adamları aman diyor, aman aman beyninizi çalıştırın. Yani kitap okuyun, bulmaca çözün, hafızanızdakileri çocuklara anlatın, çocuklara masal anlatın, güzel şeyler anlatın. Ne diyor? Lütfen ölmemize izin vermeyin diyor. Dünyada ender görülen mukopolisakkaridoz hastalığına yakalanan 10 yaşındaki Yağmur Tuana Gözen'in enzim tedavisi görmesi gerekiyor. Bizler diyoruz ki çaresiz hastalık yok. Çörek otu yağı, beyin destek seti, duygusalsak sebebi var diyor. Hormonlar sinir sistemimizle birlikte vücudumuza yön veren, yani bir anlamda bizi yöneten en önemli sistem. Özellikle kadınların hayatında östrojen, testosteron ve progesteron. Acayip faydaları var. Östrojen azalırsa kadınlık hisleri azalıyor. Mesela menopozla birlikte östrojen azaldığı için kadınlarda sıcak basması, kadınlarda aşırı terleme, aşırı sinirlilik, kemik erimesi olabiliyor. Bu iş beyinden başlıyor. Yani birçok hormon için beyin önemli. FSH, LH, östrojen, progesteron, prolaktin, hormonlardaki her türlü dengesizlikte işte size Brain Care, beyin destek seti.